Hmm. Hmm.
Tombiş görüyor musun? Gökçe koltukta uyuyakalmış.
Evet diyorum Göğe amca. Hadi gidip ona bir Nisan şakası yapalım.
Hadi gel bakalım Tombiş. Ona bugün bir Nisan şakası yapacağız ama sessiz ol bak, Gökçe bizi duymasın. Gel bakalım. Şimdi ilk önce buraya bir tane böyle stand koyacağız Tombiş. Ondan sonra kafasına da zombi kafasını şöyle koyacağım. Baksana çok korkunç gözüküyor. Ondan sonra şöyle bir tane pantolon bir de kıyafet. Yani birazcık zombiye benzedi. Uyanınca onu zombi zannedecek Gökçe.
O zaman Göğe amca hazır mısın, uyandırıyorum.
Hadi de uyandır bakalım Tombiş.
Gökçe abla, Gökçe abla! Zombi, zombi geldi.
Bu ne, bu ne, bu ne? Hayır olamaz, kaçın kaçın, evi zombiler bastı. Ha? Bir dakika ya. E, bu ne ya böyle? Aa, e, bu da ne böyle? Siz kafayı mı yediniz? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
<laughs> Seni kandırdık Gökçe. Bugün bir Nisan. bir Nisan şakası yaptık.
Hmm.
Evet sana bir Nisan şakası yaptım.
Komik.
<laughs>
Sanki çok komik. Allah Allah ya. Of. Aa, neyse gideyim de elimi yüzümü bir yıkayayım. Uyuyakalmışım. Of ya, akılsızsınız. Beni korkuttunuz.
Tombiş gördün mü Gökçe nasıl da korktu.
Evet böyle Göğe amca hatır yaptı korkudan.
<laughs> Hadi gel bakalım. Ama tabii ki de bu şakayla kalmayacağız Tombiş. Bak Gökçe'nin burada hamburgeri var. Şimdi hamburgerinin içine acı biber atacağım, tamam mı?
Nim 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 Göğe amca bu çok lezzetli ya.
Tombiş dur, yeme onu, yeme. Allah Allah, şu an yeme onu, gel gel. Şimdi şöyle dolaptan acı biberi alalım. Tamam. Şimdi bu acı biberi hamburgerin içine atacağım. Şöyle o oh, bolca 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 şöyle içine atalım bakalım hamburgerin. O oh, o hepsini attım Tombiş.
Uy Göğe amca gerçekten çok acı gözüküyor bu.
Evet vallahi Gökçe bunu yiyince ağzı yanacak. Gökçe geliyor Tombiş. Gel gel, gözükme gözükme.
Aa, geldim. E, ne yaptınız? Yemek yediniz mi? Karnım deli gibi acıktı.
Ee, biz yedik Gökçe. Sen yiyebilirsin, afiyet olsun. Biz bahçede birazcık oyun oynayacağız.
İyi tamam, hadi siz oynayın. Ben de şu güzel hamburgerin tadına bakayım.
Hadi afiyet olsun sana da. Aha Tombiş şu anda yiyor.
Hmm.
<laughs>
Hayır, hayır olamaz. Olamaz, çok kötü yanıyorum. Olamaz, su içmem lazım.
Gökçe, sana bir Nisan şakası yaptık yine. Yemin acı biber döktük.
Olamaz, çok acı, çok acı.
Evet acı ben döktü Gökçe'yle patlıcana döndü.
Gökçe kıpkırmızı oldun. <laughs>
Çok mu komik? Sizin benimle derdiniz ne? Yeter artık, bıktım sizden, tamam mı? Artık sizinle yaşamak falan istemiyorum. Siz şimdi görürsünüz. Gidip eşyalarımı toparlayacağım.
Ne? Eşyalarını mı toparlayacaksın? Evden mi gidiyorsun?
Evet, evden gidiyorum, tamam mı? Evden gidiyorum. Şöyle bütün eşyalarımı da aldım, tamam mı? Artık sizinle yaşamayacağım. Gidip kendi yeni evime taşınacağım. Bıktım sizin şakalarınızdan.
Hayır.
Ağzımı yakıyorsunuz, beni korkutuyorsunuz. Gidin başımdan.
Gökçe abla gitme lütfen.
Gökçe gitme lütfen. Bizi terk etme.
Sizi terk ediyorum. Artık çok geç.
Aa, Tombiş, Gökçe gitti.
O ne Gökçe abla?
Olamaz ya. Kız arkadaşım evi terk etti. Alt tarafı ona bir Nisan şakası yaptık. Acaba abarttık mı bilmiyorum.
Uy, Gökçe amca. Gökçe abla gitti.
Tombiş gel gel. Gidip onu bence takip edelim. Bakalım acaba nereye gitti eşyalarını toplayıp.
Bence de Gökçe amca. Bak şu şelalenin oraya doğru gitti.
Şelalenin oraya doğru gitti. Gidip onu takip edelim. Tombiş, acaba biz abarttık mı şakayı ya?
Yok be Gökçe amca abartmadık ya. Ee, normal bence şaka yaptı yani.
Evet ya, bence de yani normal bir şaka yaptık ona. Bence o asıl o abarttı. Bizi terk etti Tombiş. Bizi terk etmek demek ki bu kadar basitmiş onun için.
Bence de doğru söylüyorsun. Aa, Gökçe amca gördün bak bir yere doğru gidiyor.
Bakalım nereye gidiyor? Aa, şuna bak. Kendine yeni ev kiralamış Tombiş. Evin içine girdi.
O ne? Bu evde yaşayacak demek ki artık. O ne harbiden bizi terk etti Gökçe amca.
Evet ya, harbiden bizi terk etmiş. Şuna baksana. Gökçe'nin yeni evi demek ki burası. Pes pembe.
Oy Gökçe amca. Bence onu trolleme devam edelim. Ne diyorsun? Bugün bir Nisan. Bugün troll günü.
Evet bence de Tombiş, doğru söylüyorsun. Onu trollemeye devam edelim o zaman. Ee, benim aklımda bir tane fikir var. Şimdi Tombiş seni içeriye gizlice sokacağım.
Nasıl yapacaksın peki Gökçe amca onu ya?
Nasıl mı yapacağım? İzle şimdi beni. Bak Tombiş, elimde böyle bir tane kutu var, görüyor musun? Şimdi sen bu kutunun içine gireceksin.
Ama ben bunu şey sığmam. Popom sığmıyor.
Tombiş tabii ki de böyle sığmazsın sen. Gel bak, elimde böyle küçülme aleti var. Al bakalım şu küçülme aletlerini, bir de bunu al. Ee, küçülme aletiyle küçüleceksin, kutunun içine gireceksin. Ben de kargocuya dönüşeceğim. Ve sonra seni içeriye gizlice sokacağız.
Oo, çok akıllıca. O yüzden ben küçülüyorum.
Hadi küçül bakalım Tombiş.
Hop küçüldüm. Gökçe amca görebiliyor mu beni?
Ha? Tombiş neredesin Tombiş, göremiyorum seni.
Ulan üstüme başlayacağım, dikkatli ol.
Ha? Aa, Tombiş buradaymışsın. Çok küçüksün ve göremedim seni.
Ulan oğlum çok uçuyor. Başkası üstüme başlıyordun ayağını ya.
Tamam tamam, basma, merak etme senin üstüne ben. Hadi Tombiş şimdi uç ve bu kutunun içine gir. Üstünü kapatacağım, ben de postacıya dönüşeceğim.
Tamam giydim içine. Oldu mu?
Aynen oldu. Şöyle kutuyu kapatalım. Tamamdır. Hiçbir şekilde gözükmüyorsun Tombiş. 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 Aa, Tombiş'in sesi gelmiyor. Dur açayım da. Tombiş ben şimdi kargocuya dönüşüyorum, tamam mı?
Tamam hadi bekliyorum, hadi dönüşsene.
Tamam tamam. Şöyle kapattım kapısını. O zaman şimdi ben de postacıya dönüşüyorum. İşte oldu. Postacıya dönüştüm. Şimdi şöyle kutuyu alalım. Tombiş hala bu kutunun içinde. Şimdi çalalım şöyle kapıyı. Tık tık tık. Kapıyı açar mısınız?
Ö, geldim.
Postacı, kargocu.
A, kargo, kargom gelmiş ama ne çabuk, daha iki dakika önce sipariş verdim.
E, efendim evet, sizin kargonuzu getirdim. İsminiz Gökçe, doğrudur değil mi?
A, evet doğru, çok hızlı teslimat. İçeri koyabilirsiniz.
Tamamdır efendim, ben şuraya kargonuzu şuraya koydum. İyi günler.
İyi günler. <chuckles> Ya, oh.
Ha, tamamdır bakalım.
Olamaz.
Kutuyu içeri gizlice koyduk.
Yaşasın kargom geldi ama çok tuvaletim geldi. Bir tuvalete gideyim, kargomu sonra açacağım.
Aa, Gökçe yukarıya gitti tuvalete. İnşallah Tombiş de gelir benim bana kapıyı açar bari. Hadi Tombiş, hadi Tombiş yapabilirsin. Aa, kutuyu açtı Tombiş. Aa, Tombiş geliyor. Aferin sana be Tombiş be. Tombiş hadi kapıyı aç kapıyı.
Gel gel Göğe amca bak başarılı şu anda. Gökçe abi yukarı tuvalete gitti.
Tamam, çok güzel. Şöyle kapıyı kapatalım Tombiş. Şöyle eski halime dönüşeyim tekrardan. Tamamdır, eski halime dönüştüm. Tombiş şimdi bana küçülme halini at. Beraber küçüleceğiz, tamam mı?
Aynen öyle. O ben ben küçüldüm. Hayır bakalım Göğe amca sen de küçül.
Tamamdır. Ben de şöyle küçüleyim. Hop, işte oldu Tombiş, küçüldüm. Şu aleti de sırtıma takayım. Bu alet sayesinde havada uçabileceğiz. Uhu! Hadi gel bakalım Tombiş. Şimdi Gökçe'nin evinde gizlice vakit geçirelim. Gökçe neredeydi? Yukarıda tuvalette miydi?
Evet evet Göğe amca yukarı tuvalete çıktı o.
Yukarı tuvalete çıktı demek ya. Gel gidelim bakalım acaba tuvalette ne yapıyor? Tuvalet neresi Tombiş?
Vallahi bilmiyorum ki Göğe amca.
Burada üç tane kapı var Tombiş. Acaba Gökçe hangisinde?
Vallahi bilmiyorum Göğe amca.
Yaşasın.
Aha.
Duş almaya bayılıyorum gerçekten. Oh, Gürol yok, Tombiş yok, trol yok. Kafam rahat bir kere.
Aa Tombiş, buradan ses geliyor.
Büyük ihtimalle burada Göğe amca.
Burada mı? Şöyle açalım bir kapıyı. Aa, Gökçe orada duş alıyor Tombiş, gördün mü?
Oley! Gökçe abla dışarı Göğe amca. <laughs>
Oh be, oh be, huzur varmış gerçekten.
<laughs>
Yani şu an kafamı dinliyorum resmen tatilde gibiyim. Ne güzelmiş tek yaşamak. <chuckles>
Aa Tombiş bizim hakkımızda ileri geri konuşuyor. Şuna baksana.
Evet ya bizim hakkımızda konuşuyor ya. Bir şey Gökçe abla vallahi. Bir de ben bunu üzülmüşüm evden gitti diye.
Ama birazcık haklı galiba Tombiş. O kadar onu bugün çok trolledik. Birazcık abarttık. Ama daha da çok şimdi abartacağız. Tombiş bak ne yapacağız biliyor musun? Elimde kova, kova var, görüyor musun?
İyi, kovayı ne yapacağım?
Tombiş şimdi bu kovanın içine çişini yapmanı istiyorum senden.
Ne? Çişim mi yapayım içine?
Evet. Sonra bu çişi Gökçe'nin başından aşağıya dökeceğiz.
Uy tamam tamam. Getir bakayım şunu.
Tamam. Şimdi Tombiş gel bakayım şöyle kovaya doğru çişini yapmaya başla.
Hi hi hi.
Ay Tombiş, ellerime geldi senin çişin ya. Ne yapıyorsun?
Ulan valla birazcık fazla su içtim Göğe amca. Galiba o yüzden fazla çiş yaptım.
Vallahi Tombiş ya, kovadan taştı da gitti vallahi çişin. <laughs> Neyse hadi gel bakalım. Şimdi bu kovaya Gökçe'nin başından aşağıya dökeceğim. Şöyle hop dökelim bakalım.
Ha? Hayır olamaz. Bu da ne? <coughs> Bu ne? Bu çiş olmalı. Olamaz. Iıı, gider patladı. Iyy, çok çirkin, her yerim çok kötü. Ha, bu ne hâl, bu ne hâl böyle?
Ay, hemen odama gidip üstümü değiştirmem gerekiyor. Sonra da gideyim bir tamirci çağırayım.
<laughs> Tombiş gel gel. Gökçe üstünü değiştirmeye gitmeden önce hemen onun kıyafetlerini yakalım. Çabuk çabuk. Gökçe de o sırada çişi kapatmayla uğraşıyor. Hadi gel bakalım. Gökçe'nin odası burası olması lazım. Şöyle. Evet, Gökçe'nin odası burası.
Oraya Göğe amca gördün mü? Gayet çiş oldu valla.
<laughs> Iy, Gökçe vallahi her yeri sidik kokuyor. Neyse şöyle kapatalım böyle kapıyı. Hadi bakalım. Tekrardan şöyle büyüyeyim. Gökçe gelirse hemen küçülürüm tekrardan. Gökçe'nin kıyafet dolabı galiba burası. Evet, Gökçe'nin kıyafet dolabı burası. Şöyle şunu kıralım. Tombiş, şimdi bunu camdan aşağıya atacağım. Hop, görüşürüz bakalım dolapçık.
Oraya Göğe amca Gökçe abla geliyor.
Ne? Gökçe mi geliyor? Hemen küçülmem gerekiyor.
Ay çıkamadım bir türlü. Hah, sonunda çıktım. Olamaz, kapatamadım. Hemen üstüme gelip tamirci çağırmam gerekiyor. Şöyle gidelim bakalım. Ha? Ha?
<laughs>
Bir dakika ya. Benim, benim dolabım nerede? Dolabım yok. Ee, ama burada dolabım vardı. Ben eminim. Hatta kıyafetlerimi buraya yerleştirdim. Ha? Burada bir cam var. Ha? Ha? Olamaz. Gardırobum aşağı düşmüş. Sanki yürümüş yürümüş.
Gökçe. Gökçe'nin gardırobu aşağıda. Gökçe giyinemedi.
Göğe amcanın şaplakını aşağıya düşüreceğim. İyi bak şimdi. Üç, iki, bir. Şak!
Aa, olamaz.
<laughs>
Aa, ne oldu ayağım? <laughs> Ayağım çok acıyor. Olamaz, ayağım çok acıyor. Ayağımı kırdım galiba. Bir dakika ya. Beni dışarıda birisi böyle görürse yanlış anlar. Çok kötü anlaşılırım. Ha, olamaz. Ne yapsam? Şöyle gizlice eve girmem gerekiyor. Gizlice eve girmem lazım.
Tombiş çok iyi yaptın onu aşağıya atmakla.
Evet Göğe amca ya. Herkes onu böyle görecek.
Aa, şuna bakın, Gökçe'nin kıyafetleri yok.
Sus köylü, önüne dön köylü, önüne dön.
<laughs>
Bak seni mahvederim. Senin o burnunu parçalayacağım. Gel buraya.
Aa, Gökçe'nin kıyafetleri yok.
Allah cezanızı versin inşallah. Cezanızı versin.
Göğe amca ben herkes ona dalga geçiyor.
Evet, herkes Gökçe'yle dışarıda dalga geçiyor kıyafetleri yok diye. <laughs> Gel bakalım Tombiş. Acaba şimdi Gökçe nerede? Eve girebildi mi ya? Şöyle aşağıya doğru inelim bakalım.
Ay, şöyle kapıyı örteyim. Allah, bütün köylülere rezil oldum ya. Bu halimle ayağım da çok acıyor zaten. Çok acıyor. Sekip duruyorum. Ha? Benim kargom ne olmuş bu ya? Bu nasıl açılmış? İyi de bu kargonun içi boş ya. Bu ne saçma iş.
<laughs>
Bugün her şey yolunda gitmiyor. Sanki Gürol'la Tombiş'ten hala kurtulamamış gibi hissediyorum kendimi. Onlar ne yapıyor acaba? Kesin birbirlerini yiyorlardır. Sonuçta biri geliyor bana, Gürol'u kötülüyor. Biri geliyor Tombiş'i kötülüyor. Hmm.
Aa şuna bak. Tombiş, ben evde yokken sen beni mi kötülüyordun?
Ya sen şey mi beni kötülüyordun?
Evet, birazcık seni kötülüyordum Tombiş ama çok altın osuruyorsun. Ne yapayım ya?
Sen de ağzın soğan kokuyor. Soğan yemeyi çok seviyorsun.
Ne yapayım, soğan yemeyi çok seviyorum.
Yok neymiş?
Ama neyse ya.
Tombiş osurup osurup duruyormuş. Osuruyorsa osuruyor. Ne yapayım? Poposunu mu kapatayım? Ay diğeri de soğan kokuyormuşmuş da. Ne yapayım yani? Soğanları önünden mi alayım? Bütün dertlerini bana söylüyor akılsızlar. Hmm, bu tatlı ne kadar güzel duruyor. Önce güzel bir film seçeyim, sonra da tatlımı yiyeyim.
Aa Tombiş, Gökçe'nin tatlısı var, görüyor musun?
O ne? Çok güzel duruyor. Onu gidip yiyeceğiz mi?
Hayır Tombiş ya, tabii ki de o tatlıyı yemeyeceğiz, akılsız. Bunu yemeyeceğiz Tombiş, bunun için acı biber atacağız.
Nem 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 ama nem, çok güzel, çok lezzetli. Göğe amca senin bir tadına bak bakayım.
Ya Tombiş valla Obelix gibisin ya. Koca göbeğin oldu. Hala yemekten vazgeçemedin.
Ne yapayım, yemek benim için bir felsefe.
Ya Tombiş artık şu pasta yemeği bıraksana. Hadi trolleme devam etmemiz lazım.
Tamam ya tamam, ne yapacağız peki şimdi?
Tombiş şimdi bu pastanın içine acı biber atacağım. Bakalım acaba Gökçe'nin dolabında acı biber var mıymış? Şöyle bakalım. Aha vallahi da var Tombiş, bak acı biber var elimde. Ay kıpkırmızı acı biber be. Bunu yiyince Gökçe tekrardan yanacak. Ama yapacak bir şey yok. Bugün bir Nisan şakalama günü. Hadi bakalım. Şimdi bu acı biberleri tekrardan şöyle Gökçe'nin bütün tatlılarından hepsine atıyorum. Şöyle oh bol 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 hepsini atalım şöyle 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 hop. Görüşürüz acı biberler. İşte oldu. Tombiş hala Gökçe orada film izliyor. Yani film bakıyor. Bence ne yapalım biliyor musun? Gökçe'nin kapısının önüne bir tane daha tuzak hazırlayalım. Gökçe bu evden çıkınca tuzağa düşsün.
Mantıklı. Hadi gel bakalım.
Aynen, Gökçe orada film bakmaya devam etsin. Şöyle gidelim bakalım. Kapıyı şöyle açalım. Heh, iyi, duymadı duymadı. Gel bakalım Tombiş. Şimdi şöyle kapıyı tekrardan şöyle kapatayım da görmesin bizi. Tamam, eski halime döndüm. Tombiş şimdi şuraları şöyle kıralım bakalım. Şöyle kıralım. İşte oldu. Şurada şöyle kırdık. Şimdi Tombiş buraya tuzağımızı hazırladık, tamam mı? Şimdi buraya saate çimen bloğu koyacağız. Bu çimen bloğunu koyacağım Tombiş. Gökçe buraya basınca hop buradan aşağıya düşecek.
O ne? Çok mantıklı.
Aynen öyle. Hadi bakalım şunu kıralım şöyle. Ama tabii ki de Tombiş buraya bir tane yeşil boya dökelim. Gökçe buraya düşünce saçı başı her yeri yeşil boya olsun.
Gökçe çıldıracak Gökçe abla.
<laughs> Hadi bakalım. Şuraya şöyle dökelim. Tamam, buraya döktük. Tamam, sonra buraya da şöyle saate çimen bloğuyla kapatıyoruz. İşte oldu. Hadi gel bakalım Tombiş. Tekrardan şöyle küçülelim ve içeriye girelim. Bakalım Gökçe şimdi ne yapıyor? Şöyle açalım kapıyı. Gel gel gel, çabuk gel çabuk.
Tamam tamam.
İşte bu.
Küçülüp geliyorum Gökçe amca ama bende küçülme aleti yok.
Allah pardon Tombiş, al şunu hadi gel içeri.
Gökçe konuşuyor, gel gel.
Yaşasın be yaşasın, filmimi de seçtim. Şöyle çok güzel, artık tatlımı alabilirim. Şöyle tatlımızı da alalım. Aa, böyle gizlice çizgi film izlemek bazen çok güzel oluyor. Yani sanki küçükler sadece küçükler çizgi film izleyebilirmiş gibi. Şöyle oturalım, önce bir tatlımı yiyeyim.
Aa, Tombiş Gökçe pastasını yemeye başladı.
Hayır, olamaz, bu sefer daha kötü yanıyorum.
<laughs> Aa, ağzı yanıyor Tombiş, ağzı yanıyor şu anda.
Aa, ne oluyor bana?
Ule, ule şuna bak Göğe amca yanıyor.
Aa,
Oh.
olamaz, yardım edin bana, yardım edecek.
Aa.
Aa, ne oluyor?
Aa, Tombiş tuzağımıza düştü.
Ule, Göğe amca başarılı.
<laughs> Vallahi Gökçe tuzağa düştü.
Olamaz, olamaz, bu ne? Her yerim boya oldu.
Aa, Tombiş her yeri boya olmuş. O zaman şimdi blokları kırıyorum Tombiş. Bakalım Gökçe ne olmuş. Al sen de eski haline dönüş artık.
Tamamdır, alıyorum ben.
Şöyle kıralım bakalım şöyle. Şöyle şöyle.
Olamaz, olamaz, olamaz.
<laughs> Gökçe merhaba, biz seni trolledik.
Gürol, Tombiş,
Evet, seni trolünü Gökçe abla saçına bak.
Gökçe yeşil saç sana çok yakışmış.
bir dakika ya. Aa, benim bu halim ne?
<laughs>
Olamaz. Sizi mahvedeceğim, duydunuz mu? Sizi mahvedeceğim. Bir dakika ya. Siz benim gardırobumu siz attınız değil mi? Üstüme çişi siz döktünüz.
Evet.
E, acı biber.
Günaydın. Biz seni trolledik bugün Gökçe. Bugün bir Nisan.
Al bakayım sana, kalk aşağı düşüp.
Allah seni kahretmesin.
Aa, Gökçe.
Al bakalım.
Gökçe çıktı Tombiş. Ben kaçıyorum, kendine iyi bak.
Şimdi ben size saldıracağım. Buraya gelin dedim. Sizi mahvedeceğim. Sizden çok kötü intikam alacağım.
Hayır. Tombiş, Gökçe bizi kovalıyor. Çabuk hemen kaçmamız lazım. Eğer Gökçe bizi yakalarsa benim de kafamı kel yapar yoksa. Bugün Tombiş'le birlikte Gökçe yirmi dört saat boyunca trolledik. Ve Gökçe de evden taşınma kararı aldı. Ve biz de Gökçe'nin yeni evine gizlice girip onu trolleyeceğiz. Evet bakalım Gökçe'nin evine geldik. Bakalım resimdeki aynı ev mi? Vallahi de aynı ev abi. Burası Gökçe'nin evi Tombiş.
Göğe amca şuraya baksana kocaman ev.
Vallahi Gökçe baksanıza arkadaşlar, kocaman ev tutmuş. Tombiş ne yapıyorsun?
Göğe amca gel çabuk, burada bir şey yazıyor.
Ne yazıyor bakayım? Dikkat, e, köpekler ve gürollar giremez. Lan Gökçe!
<laughs> Köpekler giremez dedi, şimdi giremezsin.
Ya bak Tombiş, saçma sapan konuşma. Burada ne yazıyor? Gökçe'nin evi. Evet evet arkadaşlar, burası Gökçe'nin evi. Bakalım camdan içeri Gökçe içeride mi? Aa Tombiş görüyor musun? Bak içeride televizyon izliyor.
Göğe amca hadi içeri gizli girelim, bunu trolleyelim artık.
Aynen öyle. Sana verdiğim aletler sende mi?
Ee, ben de ben de Göğe amca bak kuçunu bulma hadi.
Tamamdır bakalım. O zaman tuşa basıyorum ve küçülüyorum. Woohoo! Ana küçük oldum Tombiş.
O suyu mu kafana o suyu
Allah Tombiş saçmalama. Kocaman babam var şu an, yapma sakın bak boğulurum he.
Ha, şaka yaptım, şaka şaka. Neyse şimdi ben de güçlüyüm. Ben de güçlüydüm.
Tamamdır. Şimdi bu aleti sırtına tak Tombiş. Bu alet sayesinde havada uçabileceğiz. Hop taktım bakalım. İşte bu, uçabiliyorum. Hadi gel bakalım Tombiş. Şimdi bu elimdeki küçük kazmayla buradan küçük bir tane tünel açacağım ve içeri bir fare, bir karınca gibi gireceğiz. Hadi bakalım şimdi. Şöyle tünelimizi açmaya başlayalım bakalım arkadaşlar. Hop işte bu. Tamamdır. Hadi bakalım kazmaya başlayalım şöyle. Evet, tünelimizi açtık Tombiş. Hadi gel bakalım. Bak bak Gökçe orada oturmuş televizyon izliyor, görüyor musun?
Ana Gökçe abla. <laughs>
<laughs> Gel gel Tombiş buraya gel. Şimdi Gökçe'nin kafasına arkadaşlar ok atacağım. Şöyle hop. <laughs>
Ha? Aa, bu, bu da ne böyle ya? Bu ok da ne böyle? Çok saçma ya.
Şöyle şöyle bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Nereden geldi bu? Ha?
<laughs>
Ne oluyor ya? Yine evimi böcekler mi bastı acaba? Ya iyi de böcek ok atmaz ki. O ne saçma bir şey. Ne var, kim var orada?
Şöyle bir tane daha atalım. Hop.
Odamda, aa, olamaz. Nereden geliyor bunlar? O, odamda birisi mi var acaba?
Ulan Göğe amca. Uy, eline başına ok saplandı.
<laughs> Her yerine ok saplandı.
Kimse var mı orada? Ee, orada birileri var mı? Ee, ne oluyor ya?
Tombiş. Tombiş gel gel. Gel kafasına örs atacağım şimdi bak izle. Şöyle. Şimdi tam buradan şöyle atıyorum. Hop. Hadi bakalım şöyle. Hadi. Hop tamamdır.
A, a, ne oluyor be?
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Bu örs nereden çıktı? Kafama düştü resmen. Ee, yok ya, bir şey söyleyeceğim. Ee, bu evde bir şeyler yoktur herhalde. Ee, saçma sapan şeyler. Kesin, kesin var ya tamirciler unuttu. Bu da geldi başıma düştü. En iyisi ben oyun oynamaya gideyim.
Gitti Tombiş, oyun oynamaya gitti.
Ulan Göğe amca. Kafasını örs atmak ne ya?
<laughs> Vallahi kafasını örs attım Tombiş. Bakalım şimdi ne yapıyor içeride? Aa, oyun oynuyor bilgisayarda. Tombiş gel gel gel, gitme gitme.
Ne oldu Göğe amca?
Gel gel bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Yemekleri var burada, görüyor musun? Gökçe'nin yemeklerinin hepsine acı biber atayım mı?
Uy acı be taşına acı yanar.
He, o yüzden açacağım oğlum zaten, başka ne için açacağım? <laughs> Şimdi arkadaşlar bütün kurabiyelerin içine acı biber atmam lazım benim şöyle. İlk önce arkadaşlar şunların içine atacağım. Tamamdır. Sonra bunu atacağım arkadaşlar. Bütün hepsine acı biber attıktan sonra Gökçe bunları yiyince ağzı yanacak.
Nyap nyap nyap. Ulan Göğe amca şuna baksana kocaman kurabiye.
Tombiş dur, yeme yeme. <laughs> Acı biber atacağım, onları yeme dur. Şöyle şunu atalım. Sonra bir de şu turtaya da atalım. Ay ne kadar lezzetli gözüküyor ya. Ne kadar ama Gökçe yanacak tabii ki. Şöyle şunları da atalım bakalım. Hop. Tamamdır Tombiş, bütün hepsini attım. Hadi gel bakalım. Şimdi gidelim Gökçe'nin oturduğu sandalyeyi kıralım.
Hadi gidelim Göğe amca.
Şöyle gidelim bakalım. Gökçe orada bilgisayarda oynuyor.
Evet, evet, evet Barbie. Yani gerçekten çok rahatım. Tek yaşamak çok iyi. Gürol'un nazı yok. Tombiş'in acıktım derdi yok. Gerçekten var ya trollemiyorlar beni.
Aa!
Çok sıkıldım artık onların beni trollemesinden. O yüzden kafam çok rahat.
Tombiş şuna bak, bizim hakkımızda konuşuyor.
Ben acıkmıyorum Hiçbir zaman bir yalancı Gökçe amca, yalancı seni.
Şuna bakın arkadaşlar, Gökçe bizim hakkımızda konuşuyor ama görecek bakalım o şimdi. Şöyle sandalyesini kıralım şöyle bakalım. Hadi kırıl abi, kırıl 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 kırıl. Hop. <laughs>
A, ne oluyor be? E, bu, bu da neydi? E, ne oluyor ya? E, neler oluyor orada? E, çok çok saçma. Çok saçma, sandalyem nerede? E, sandalyem kırıldı. Allah kahretmesin ya. Bu ev zaten birkaç eşyası eks- eskiydi yani. Ama çok da sağlam sandalye nasıl kırılıyor ben anlamıyorum. Of! Neyse ya. Bütün aksilikler beni buluyor. En iyisi gideyim de birazcık yemek yiyeyim. Zaten acıkmıştım.
Aa, Tombiş koş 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 koş, yemek yemeye gidiyor. Koş yemek yemeye gidiyor Tombiş, çabuk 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 çabuk. Aha gitti.
Hmm, çok lezzetli duruyor.
Aynen öyle, lezzetli diye bakalım ya.
En iyisi bunu yiyeyim.
Ya yiyor yiyor Tombiş, yiyor yiyor yiyor. <laughs> Oha.
Aa, yanıyorum.
<laughs> Aa, kıpkırmızı oldu.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Aa, fotoğrafımı çekeceğim, fotoğrafımı çekeceğim. Fotoğrafımı çekeceğim. Aa, nereye gidiyor bu? Nereye gidiyor?
Ay, yanıyorum, yanıyorum.
Arkadaşlar. Oha, tarlaya gitti Tombiş.
Yanıyorum, yanıyorum. Ya.
Tarlaya gitti Tombiş. Oha. Oha oha. Dur şöyle fotoğrafımı çekelim. <laughs> Oha, şuna bak ya, kıpkırmızı oldu. Domates gibi oldu lan Gökçe yanınca. <laughs>
Of, of, yanıyorum. Yok, yok tarlanın suyuyla geçecek gibi değil. E, benim yukarı çıkıp duş almam gerekiyor. Olamaz, çok kötü yanıyorum. Bu acı da ne? Dünyanın en acı biberini yemiş olabilirim.
Arkadaşlar yukarı gidiyor, duş almıyor. Oha, kıpkırmızı, kıpkırmızı oldu Tombiş, gördün mü?
O ne Gökçe amca, ne yaptın sen? Afrika acı birini mi koydun?
Vallahi Tombiş harbiden Afrika acı biberini koydum, baksana ağzı yandı. Aa, Gökçe duş almaya gitti arkadaşlar. Tombiş kapıyı kapat, içeri nasıl gireceğiz?
Of ya, yine tünel açmamız lazım.
Evet doğru söylüyorsun, yine tünel açmamız lazım. <laughs> Şu fotoğraflara baksanız arkadaşlar, Gökçe kıpkırmızı olmuş. <laughs> Şunlara baksan Tombiş.
O ne bu ne ne Gökçe amca, patlıcan gibi ya. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Tekrardan şöyle şöyle tünel açalım, içeri girelim Tombiş bu sefer onu duşta trolleyelim. <laughs> Hadi hadi gel gel Tombiş, şu an bak banyonun içindeyiz.
Gökçe amca bu demek kıpkırmızı değil miydi ya? Nasıl bir normal döndü?
Vallahi Gökçe normale dönmüş arkadaşlar. <laughs> Kafasından yaptı, suya mı daldırdı bu ya? <laughs>
Allah'ım dünyanın en acı biberini yemiş olabilirim az önce. E, Ama benim anlamadığım tatlının içinde acının ne işi var? E, a, Yoksa yoksa bu evde... Of, saçma sapan konuşma Gökçe, saçmalama. Ne güzel rahatın yerinde. Gürol yok, Tombiş yok, troll yok, hiçbir şey yok.
Aa!
Oh çok güzel.
Şuna bak, Tombiş yine bizim hakkımızda konuşuyor.
Yok yok Gökçe amca, Gökçe abla akıllanmıyor valla.
Harbiden arkadaşlar Gökçe harbiden akıllanmıyor. Bak Tombiş, elimde ne var? Boya kovası, elimde yeşil.
Ee, ne yapacağım bunu?
Bunu şimdi gideceğim Gökçe'nin başına aşağıya dökeceğim ve kafası saçı yemyeşil olacak.
Oğlum çok güzel.
Bizim yaptığımızı nereden öğrenecek man kafa?
He doğru oğlum, biz küçüğüz, bizi görmüyor ki.
<laughs> Hadi gel gel bakalım. Şöyle dökelim şu suyunu şöyle. Hop döktüm bakalım.
Ne? Ha? Ne oluyor? Neler oluyor? Bu su da ne böyle? Hayır, bu boya olmalı.
Oo!
Ne bu?
<laughs> Tombiş Tombiş kafasına bak, kafasına.
Bunun ne işi var burada?
<laughs>
Allah'ım Neler oluyor?
Oha.
Bu, bu şey nereden çıktı?
Şöyle fotoğrafı çekeceğim, fotoğrafı çekeceğim arkadaşlar şöyle.
Bir dakika ya.
Çektim.
Ha?
<laughs>
Benim bu halim ne? Hayır, olamaz. Bu evde bir şeyler var.
Oha.
Bu evde bir şeyler var. Hayır, olamaz.
Tombiş şuna bak, kafası yemişsin.
O ne? Hulk'a döndü, Hulk oldu.
Arkadaşlar Gökçe ne oldu böyle? <laughs> Yani bu çıkmayan boyaydı. Ana Gökçe'nin kafa yemiş gezecek etrafta. <laughs> Oh, şöyle bir tane daha fotoğrafı çekelim arkadaşlar, dalga geçeriz biz. Şöyle hop.
İmdat, yardım edin, yardım edin. Kimse yok mu? Sesimi duyan kimse yok mu? Ya da dur ya, sesimi kimse asıl duymasın. Beni kimse bu halde göremez. Ee, bir dakika.
Şöyle bir tane daha ok atalım şöyle. Hadi ah.
Ha? Aa, o da neydi öyle ya? Aa, bu ne?
Aha, şöyle bir tane daha açacağım. Şöyle.
Ha? Neler oluyor ya? Bu ok nereden geliyor?
<laughs> Gel gel Tombiş gel gel. Şöyle bir tane daha atalım şöyle. Hop.
Ben kesin... Aa, olamaz, canım yanıyor. Aa, bir şey ısırıyor sanki. Allah'ım, her yerim ok içinde.
<laughs>
Bu evde kesin bir şeyler var. Ben kesin inandım. Tamam. Hatta ben buldum bu evde kimin olduğunu. Bu evde, bu evde periler var, periler var.
Göğe amca kafa yemeye başladı, peri meri diyor.
Tombiş. Gökçe şu tipi çok komik değil mi ya?
Oğlum komik kız kafayı yedi.
<laughs> Vallahi kendi kendine konuşuyor.
Allah'ım bir dakika ya. Benim bu saçlarım, benim bu saçlarım nasıl geçecek? Benim hemen tekrardan duşa girmem lazım. Hemen tekrardan duşa girmem lazım. Bu saçımın geçmesi lazım.
Aa, Tombiş yine gitti duşa girmeye.
O ne? Yine gitti Göğe amca, saçı çıkar mı?
Yok yok Tombiş, bunun saçı çıkmaz ama şimdi ne yapacağız biliyor musun? Gel çabuk gel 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 gel. Bu yeniden duşa gitti, şöyle çıkalım yukarıya doğru. Tombiş şimdi şöyle bir şey yapacağız. Elimde görmüş olduğum boş kovanın içine senden çişini yapmanı istiyorum.
Ne? Dişim mi? Niye öyle bir şey yapayım?
Tombiş hadi yap yap, sonra bu kovayı Gökçe'nin başına aşağıya dökeceğim.
He, tamam tamam hadi gitti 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 kovayı.
Tamam şöyle getirdim, çişini yap bakayım.
He, he, o,
Ay Tombiş ya, elime kadar geldi çişin. Bu kadar çişini yapmak zorunda mısın sen? Kovadan taşıyor, şuna <laughs> baksanıza. Ay, çok da kötü kokuyor. Hadi gel gel bakalım. Gökçe ne yapıyor? Aa, Gökçe hala saçındaki boyayı çıkarmaya çalışıyor ama boya çıkmaz ki, çıkmaz ki.
Çık artık, çık be, çık be. Ne inatçı şeymişsin sen. Allah'ım çitileyim mi? Çamaşır suyu falan mı dökeyim beyazlasın diye.
<laughs> Ama oradan çok komik. Şöyle son kez daha fotoğrafımı çekeyim de.
Aa, çıkmıyor, çıkmıyor. Acaba kuaföre mi gitsem? Yok yok, kuaföre bile utanırım ben bu saçları göstermeye.
Hadi gel Tombiş. Şimdi bunu, bu çişi Gökçe'nin başına aşağıya dökeceğim. Şöyle koyalım bakalım şuraya. Hop işte bu.
Hı?
<laughs>
Hayır, olamaz, yine bir şey oldu. Bu sefer boya mı? Bu koku da ne? Bu bir çiş olmalı. Ee, idrar bu, idrar. İğrenç bir şey bu. Ee, ne yapacağım ben? Bu evde bir şeyler var, bu evde bir şeyler var. Artık korkmaya başladım, artık korkmaya başladım.
Ha, Tombiş gidiyor bu.
Bu ne, nereye gidiyor?
Anlamadım lan vallahi, nereye gidiyor bu kız? Dur şöyle gidelim bakalım. Nereye gidiyor bu?
Yardım edin, yardım edin. Yardım edecek kimse yok mu? Gürol, Sizin yanınıza geri taşınmak istiyorum.
Oo, Tombiş gitti gitti. Oh. <laughs> Bizim eve doğru gidiyor arkadaşlar ormanlıktan, şuna bakın. <laughs> Nasıl da korktu.
Evde peri olduğuna inandık Göğe amca.
Allah evde ben olduğunu inandıracağız. Eski halimize dönelim de. <laughs> Şu fotoğraflara bak Tombiş. Oy oy. Şimdi Gökçe'ne var ya bin sene dalga geçeriz olmuş. Al bakayım şu fotoğrafları. Şuna bakayım bu nasıl çıkmış. <laughs> Hepsi çok komik.
O ne, o ne vallahi Göğe amca. Bu ne biz dalga geçeceğiz. Artık dalga geçmek için bir şey buldum.
<laughs> Vallahi öyle. Kocaman evde bize kaldı ya. Ne yapsak bu evde?
Vallahi Göğe amca sana gel gidelim şöyle güzel bir film izleyelim.
Bence de doğru söylüyorsun. Hadi gel bakalım. Neyse bakalım canım alem.
Valizimi unuttum. Valizimi almam lazım. Hı?
Ha?
Gürol? Tombiş?
Hı? Merhaba Gökçe.
Merhaba Gökçe abla.
Sizin, sizin burada ne işiniz var?
Ya şey oldu.
Valizimi toplamaya geri döndüm.
Ee, şey yapmaya geldik biz ya. E, ne derler ona? E, biz seni sorduk. Seni beni burası gösterdiler. E, ondan sonra kapı açık olunca da biz de içeri girdik.
Sizi mahvedeceğim. Gelin buraya dedim.
Aa, kaç Göğe amca.
Ah, ah vurma.
Seni de mahvedeceğim. Gel dedim buraya.
Ah vurma. Vurma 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 dur.
Beni sabahtan beri trolleyen sizdiniz.
Tamam vurma. <laughs> Hayır.
Periler yoktu değil mi? Benim saçlarımı da siz yaptınız. Sizi mahvedeceğim.
Hayır. Ben yapmadım, ben yapmadım.
Gel dedim sana, gel dedim.
Arkadaşlar neyse bakalım. Bugünkü maceramızın sonuna gelelim artık. Umarım videosu beğenmişsinizdir. Ekran çıkan solda ve sağdaki videoları tıklayın arkadaşlar. Yoksa Gökçe beni dövecek. Çabuk tıklayın tıklayın tıklayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.